Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosuna çekeceğim. Tek hesaplaşma açayım. Tek hesaplaşma açtım arkadaşlar. Bu benim ikinci videom. Abone ve like, abonelerinizi bekliyorum. Yeni uygulama test ediyorum. Şu an uygulamaya güzel, eğer kalitesi güzelse ondan çekeceğim. Yoksa para vereceğim mecbur. Şurada birazcık oynamayı bilmeyen biri var. Oynamayı bilmiyor ya. Acıdım şimdi, vurmak da istemiyorum da. Ne yapayım? Oynamasaydı o zaman oyna. Neyse arkadaşlar. Uygulamayı test amaçlı oynuyorum biraz da. Kalitesi nasıl? Hem de bir yandan da Brawl Stars videosu çekmiş gibi olurum. Hayır ya, dondurdu beni. Oğlum ya, bu nasıl bir Frank? Bir kere dondurunca adam bırakmıyor. Neyse arkadaşlar. Oo, kupa. Kupa güzel güzel. Arkadaşlar birazcık kupam yükseldi. Zaten dur bir mega kutuya ne kadar kalmış ona bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar mega kutuya çok az kalmış. 3 görev tam görevleri şu an çoğunu yapsam alacağım şu an. Şeli şey var ama Şeli'yi yapmak istemiyorum. Sonra yaparım ya Şeli. Şeli çok önemli değil. Edit yapmayı da öğreneceğim yakında. Daha güzel edit yapmayı öğreneceğim. Mesela edit falan olacak yıllarda. Onu öğreneceğim yavaş yavaş. Bilemiyorum yani. O dur. Şöyle for. Ha dur. Bak bu üzüldü. Üzülene vuralım. Bana da öyle yaptılardı çünkü. Dın dırı dırı. Edit yapmayı bilseydim buraya bir edit koyardım. Belki koyarım lan. Lan o bana vuruyor, ben ona vuramıyorum. Nasıl iş? Colette'in menzili daha uzun değil mi? Neyse, aksesuarım var. Yanıma gelirse aksesuar basacağım. Ya ben de kalsaydım. Aa bak orada fight. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Eğer daha çok Brawl Stars videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayalım. Kesin kadın, keşke benimle kalsaydın.